Maşallah maşallah arkadaşlar, bakın zeytine. Bugün zeytin bahçesine geldik. Babamlar ortağa yer almış. Onlara yardım için geldik. Sizlere şöyle göstereyim. Adeta yeşil bir deniz. Şöyle Ege'nin en değerli incilerinden bir tanesi zeytin tabii ki. Sizlere de göstereyim şöyle ağaçlarımızı. Maşallah gayet güzel mahsul var arkadaşlar. Bugün bunları toplayacağız. Babamlara yardımcı olacağız. Şöyle göstereyim, yukarı doğru gidiyor bu yer. Bayağı büyük, bir 8 dönüm veya 10 dönüm civarında olması lazım. Buradan bir 4-5 ton civarında arkadaşlar zeytin çıkacak. Bunları yağ olarak değerlendireceğiz. Bunlar artık buradan fabrikaya gidecek. Orada baskıya falan girecek. Ondan sonra oradan zeytinyağı şeklinde eve götürecek arkadaşlar. Haydi bakalım.